Değerli arkadaşlar, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğum olayları, önemli bulduğum bilgileri sizinle paylaşmak. Bugünkü konumuz gene bir günkü gibi yapımı engellenen ilk Türk uçakları. Eğer bu uçakları engellenmeseydi, bir takım hain veya düşüncesiz beyinlerce engellenmeseydi, o zamanın en gelişmiş uçakları olan, yani bugünkü F-35 uçakları diyebiliriz. Bu uçaklarla Türkiye bambaşka bir çağa girecek, çağ atlayacak. Ve bu çağ atlamayla bugün belki biz F-35 uçaklarını üretecek, Amerika'ya satacak. Ama ne yazık ki bazı sığ düşünceli insanlar, sığ düşünceli milletvekilleri ve meclis ve bunları engellemeyen o zamanki iktidar partisi maalesef bu kişilerin yapmış olduğu, bu kişilerin yapmak istediği her şeyi engellemişlerdir. Bunlardan bir tanesi Vecihi Hürkuş'tur arkadaşlar. Vecihi Hürkuş 1896 İstanbul'da doğmuş, 1969 senesinde de vefat etmiştir. Bir Türk pilotudur, mühendistir ve girişimcidir. Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir. Türkiye'nin ilk yerli uçağını da üretmiştir. 1896 tarihinde İstanbul'da doğdu. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Yaralanınca İstanbul'a dönerek Yeşilköy'deki Teyyare Mektebi'ne girerek pilot olarak mezun oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında pilot brövesi alarak 7. Teyyare Bölüğü'nde Ruslara karşı harekata katılan Vecihi Bey, başarılı keşif ve bombardıman uçuşları yapmış ve bu arada girdiği bir hava muharebesinde de bir Rus uçağını indirmiştir. Vecihi Hürkuş uçak düşüren ilk Türk teyyarecisi olarak, ilk pilot olarak kabul edilir. Daha sonra Ruslara esir düşen Vecihi Bey, Hazar Denizi'nin Azerbaycan kısmında bulunan Nargin Adası'ndan yüzerek İran üzerinden kaçmayı başarmıştır. Ve yurda dönerek 1918 yılı yaz başlarında Yeşilköy'de konuşlanmış bulunan 9. Harp Teyyare Bölüğü'nde görev almıştır. Şu ışığı bir yakalım.
Bu bölükte görevliyken bir av uçağı tasarımı yapmıştır. Ama maalesef Vecihi Bey'in bu projesi Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanması, Mondros Mütarekesi ile yarım kalmıştır. Türk Kurtuluş Savaşı'na da katılan Vecihi Bey, özellikle İnönü ve Sakarya Meydan Muharebesi sırasında çok başarılı keşif ve destek uçuşları yaptığı gibi bir Yunan uçağını da indirmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilottur. İzmir Gazi Emir Seydiköy Hava Meydanı'na ilk giren, işgalden kurtarmayı ilk çalışan kişi olmuştur. Vecihi Bey'e Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 3 kez takdirname verilen tek kişidir. Savaştan sonra İzmir'de yeni teyyarecileri eğitmeye başlar. Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu uçağını almakla da görevlendiren ve bu hizmeti karşılığında da uçağa Vecihi adı verilince uçak inşa etmek düşüncesi tekrar canlanır. Hayalinde kurduğu şeydir. İzmir Seydiköy Hava Mektebi'nde, ki yani bugünkü Gazi Emir Hava Teknik Okullar Komutanlığı'nın bulunduğu yerdir, uçak yapımı projesine devam eder. 1923'te ganimet olarak Yunanlardan ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını imal eder. 28 Ocak 1925'te Vecihi K6 adını verdiği uçağını uçurur. Ancak ödül yerine ona ceza verilir. Çünkü Vecihi Hürkuş'un uçağı kaldırması için, uçağın uçurulması için izin verecek merci henüz Türkiye'de yoktur. Ceza almasının da nedeni havacılıktan anlayan kimsenin bulunmamasıdır. İzin verecek merci olmadığı için de uçağı izinsiz olarak havalandırmış, bu yüzden de cezalandırılmıştır arkadaşlar. Öyle günlerden geçiyordu. 6 Şubat 1925'te Türkiye'de kurulan ilk havacılık organizasyonu olan Atatürk'ün emriyle kurulan, İstikbal göklerdedir diyen atamızın emriyle kurulan Türk Teyyare Cemiyeti, yani bugünkü Türk Hava Kurumu'nun kurucuları arasında ilk ve tek pilot olarak yer almıştır. 17 Haziran 1925'te Türkiye'de ilk olarak Vecihi Hürkuş'a Türkiye'nin baş teyyarecisi unvanı verilmiştir. Tabii ki Atatürk'ümüzün emriyle. Türk Teyyare Cemiyeti'nde halka havacılık sevgisini yaymak amacıyla başlatılan bağış kampanyasından elde edilen gelirlerle satın alınan ve Ceyhan ismi verilen uçakla yurt içi bağış gezilerine çıkmıştır. Hürkuş daha sonra Türk Teyyare Cemiyeti heyetiyle ikinci kez Avrupa'ya gitmiş. Almanya'da Junkers ve Rohrbach uçak fabrikalarını gezmiş. Fransa'da birçok uçak fabrikasında da incelemelerde bulunmuştur.
Türkiye dönüşünde emniyetin tasarı ve projelerinin rafa kaldırılması, cemiyetin kendisi bulunduğu sırada kurmuş olduğu tasarı ve projeler rafa kaldırılmış olarak bulmuştur. Elindeki teyyare, vasıta ve elemanların hava kuvvetlerine verilmesi ve kendisinin de tekrar hava kuvvetlerine görev alması istenince Hürkuş gerçekten çok üzülmüş ve görevinden de istifa etmiştir. Bu sırada Milli Savunma Bakanlığı'nın Kayseri'de Teyyare ve Motor Türk Anonim Şirketi, ismi TOMTAŞ'tır. Bunu daha ileriki zamanlarda anlatırım. Ait bir fabrika kurmak için anlaşmasının ardından kendisine gelen teklifi de kabul ederek Junkers ya da Junkers A-20 uçaklarındaki eksikliklerin düzeltilmesi çalışmalarında görev almak için yeniden Almanya'ya gitmişti. Burada çalışmaların ardından yurda geri çağrılmış ve 1926'da Junkers A-35 uçağının tecrübe edilmesi görevini başarıyla da yerine getirmişti. 16 Eylül 1926 tarihinde Türkiye'de ilk defa Vecihi Hürkuş'un kullandığı Junkers F-13 uçağı ile paraşütle atlama gösterisi Ankara'da yapılmıştır. 1927'de TOMTAŞ'ın 14 kişilik 3 motorlu Junkers G-24, diğeri 6 kişilik tek motorlu Junkers E-13 yolcu uçaklarıyla Ankara-Kayseri arasında ülkedeki ilk hava yolları uçuşları sayılan ulaşım uçuşlarını yapmıştır. Daha sonra Hürkuş, Türk Hava Kurumu'ndaki eski görev yeri olan Teknik Şube'ye de geri dönmüştür. 1930 yılında Ankara'da toplanan Sanayi Kongresi'ne açılan yerli mallar sergisinde kendisine ait yerli mallı uçakların resim ve maketleri ve üstten kanatlı kapalı bobinli Vecihi K-11 tipi uçağın modeline ait minyatür uçakları sergilemiştir ve katılımcılar yoğun bir ilgi göstermişler bu uçaklara. Yeni uçak model ve tiplerini tasarlamaya devam eden Hürkuş, Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralamış. Burada 3 ay içinde Vecihi 14 uçağını imal etmiştir. Bu iki kişilik tek, tek motorlu spor ve eğitim uçağı ilk uçuşunu büyük bir kalabalık ve basın topluluğu karşısında 1927 ile 1930'da Kadıköy'ün Fikirtepe semtinde gerçekleştirmiştir. Vecihi 14 Türkiye'nin ilk sivil uçağı, kendisinin de ürettiği ikinci uçak olmuştur. Bunun üzerine bakanlıktan uçağın istenen belgeleri alması amacıyla Çekoslovakya'ya gönderilmesi için izin almıştı. Uçak sökülerek demir yoluyla Prag'a gönderilmiş. Hürkuş 23 Nisan 1931'de Çek yetkililerinden uçuş izni almış ve Türkiye'ye dönünce uçağın kullanımda kalması amacıyla Posta İdaresi ile Ankara-Erzurum ile Ankara-İstanbul arasında posta hattı kurulması için görüşmeler yapmıştı. Daha sonra askeri havacılıktan ayrılarak uçak tasarımı ve yapılımı çalışmalarına devam etmiştir. Havacılığa gönül veren teyyareci Vecihi Hürkuş da sadece Türk havacılık tarihinin değil, belki de Türkiye tarihinin en ilginç simalarından biri. 1930'da Kadıköy'de bir keresteci dükkanı kiralayarak 3 ay içinde ilk Türk sivil uçağını, aslında ikinci uçağı Vecihi 14'ü inşa etmiştir. İlk uçuşunu 1930'da Kadıköy Fikirtepe'de yapmıştır. Bunları size daha önce de söyledim ama önemli olduğu için söylüyorum. Ve kalabalık ve basın topluluğu karşısında yapmıştır. Bu çok büyük bir cesaret ve özveri. Ve sertifikası için İktisat Bakanlığı'na bağlamış. Maalesef İktisat Bakanlığı, hükümet uçabilirlik sertifikası için bu vasıfları tespit edecek herhangi bir kimse bulunmadığından da vesikayı alamamıştır. Belgenin daha önce de söylediğim gibi belgenin bu alınması için Çekoslovakya'ya gitmiş, oradan alınmış, teyyareye ait rapor, resmi evrak önce Çek diline çevrilmiş, sonra uçak gelince tekrar monte ederek uçağın malzemeyle her türlü teknik kontrol yapıldıktan sonra uçuşu istenmiş. Her türlü uçuş şekilleri ve uçuşun kontrolü Türkiye'de de tamamlanarak yürürlüğe çalışmaya başlamıştır. Hürkuş 1931'de Çekoslovakyalı yetkililer tarafından civardaki bir gazinoda düzenlenen bir törenle baş köşesinde "Yaşasın Türk Teyyareciliği" yazılı bir pankartla onurlandırılarak uçuş müsaadesi almıştır. 1931'de Çekoslovakya'dan da uçarak Türkiye'ye gelmek için yola çıkmış ve 5 Mayıs 1931'de Türkiye'ye gelmiştir. Vecihi Hürkuş 1931 yılında Teyyare Cemiyeti yararına Türkiye turları da yapmıştır. 1932'de Vecihi Hürkuş bir sivil teyyare mektebi isimli ilk Türk Havacılık Okulu'nu açmıştır. Okulda ilk Türk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen ile birlikte 12 pilot da yetiştirmiştir. İstanbul Kalamış Kadıköy'de Türkiye'nin ilk sivil uçağı Vecihi 14'ü, ilk eğitim uçağı Vecihi 15'i 1660 beygirlik Mercedes uçak motorlu deniz kızağı Vecihi SK-10 üretilmiştir. Nuri Demirağ bir teyyare yapımı için 5000 TL vermiş. Böylece 1930'da Vecihi Hürkuş'ları. Bu arada bir önceki videomda anlatmış olduğum vatansever ve gökyüzüne, teyyareye, uçaklara gönül vermiş Nuri Demirağ, kendisi teyyare uçak yaparken Vecihi Hürkuş'a da yardım etmiş ve 5000 lira para vermiş. O zamanki 5000 lira bugünkü belki de ne bileyim işte tam rakamını bilemiyorum ama bir uçak yapabilecek kadar para. Vecihi Hürkuş tarafından, Nuri Bey tarafından Vecihi 16 kabin uçağını yapmıştı. Vecihi Bey bu zor koşullarda eğitim yaparken bazı kurumların, örneğin Tekel İdaresi'nin, Türkiye İş Bankası'nda reklamlarını yapmış, bazı vatansever yetkili kuruluşların da yardımlarını almıştır. 1937 yılında Türk Hava Kurumu Hürkuş'u mühendislik eğitimi alması için Almanya'daki bir mühendislik okuluna gönderdi. 1939 yılında mezun olarak ülkemize dönen Vecihi Hürkuş'a 2 yılda mühendis olunmaz kardeşim. Dolayısıyla dediği için uçak mühendisi ruhsatı verilmedi. Almanya'da mühendis unvanını alıyor. Bu mühendis unvanı maalesef Türkiye'de onaylanmıyor. Kösteklemeler başlamıştı. 1954 yılında ilk sivil havacılık şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuş. Ancak kazalar, kendisine kazalar, kaçırılmalar ve birçok sabotajlarla maalesef şirket başarılı olamamış. Başarılı olması engellenmiş, bu uçuştan men edilmiştir. Türk havacılık tarihinin en üretken ve girişimci kişilerinden olan Vecihi Hürkuş, Ankara'da 1969 tarihinde Gülhane Askeri Tıp Akademi Hastanesi'nde maalesef vefat etmiştir. Arkadaşlar ne yapmıştır? İlk Türk Sivil Havacılık Okulu Vecihi Sivil Teyyare Mektebi kurulmuştur. Bu arada Hürkuş yetkili makamlarla da birçok sorunlar yaşamıştır bu sırada. Yardımcılığın ya makinistin de görevle sorumlu verilmiş. Bunun üzerine Türk Hava Kurumu'ndan ayrılmıştır. Ve arkadaşlarım ayrıca Vecihi Hürkuş tek satıhlı Vecihi 15 uçağı çok önemlidir. 30 Ağustos 33'te yaptığı ikişer adet Vecihi 14, Vecihi 15 uçakları, bir adet Nuri Demirağ'ın yardımlarıyla yapılan Vecihi K-16 uçağıyla çok başarılı uçuşlar yapılmıştır. İstanbul'da öğrencileriyle gösteri uçuşları düzenlenmiştir. Yani bu uçaklar fiilen yapılmış, uçmuştur. Maalesef öğrencileri çeşitli başarılara imza atmalarına rağmen okulu maddi sıkıntılar, öğrencilerine diplomalarına denklik verilmemesi yüzünden bu okul kapatılmıştır. Görüyorsunuz devlet yardımı bırak köstek olmuş. Her zaman köstek olmuş. Takdir sizlere ait. O zamanki yöneticileri için bir şey söylemek istemiyorum.
Değerli arkadaşlarım, 1936 yılında yeğeni Eribe'nin Cumhuriyet Bayramı törenlerinde, provalarında paraşütü açılmayarak yaralanması, vefatı üzerine çok büyük bir üzüntü geçirmişti. Ve değerli arkadaşlarım, 1951'de 5 arkadaşıyla birlikte havadan zirai ilaçlama yapmak üzere Türk Kanadı şirketini kurmuştur. Sait Bayav ve Muharrem Önis ile İngiltere'den Auster MK5 tipi 3 uçak almış ve 1954'te de Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuştu. Ancak daha önce de söylediğim gibi kendinin bir sürü sabotajlar ve bir sürü bürokratik engeller yüzünden bu şirket de kapanmıştı. Elinde kalan son uçağı Türkiye Cumhuriyeti Erki Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün emriyle kullandırarak Güneydoğu Anadolu'da toryum, uranyum ve fosfat arama çalışmaları yaptırdı. Arkadaşlarım, sene 1940'lar. Bakın ne araştı. Artık tamamen bitmiş. Hükümet ve bürokrasiye karşı artık gücü tükenmiş. Bütün parası harcanmış. Kendisine engel olunmuş. Yani onu yok etmek her şey yapılmış bir insan hala milleti ve ulusu için çalışıyor. Ne yapıyor? Güneydoğu Anadolu'da toryum, uranyum ve fosfat arama çalışmaları yapıyor. Arkadaşlarım, o sırada toryumun, uranyumun ne olduğunu bilen bile. Ömrünün sonuna kadar Türk havacılığının gelişmesi için çok büyük çabalar sarf eden Vecihi Hürkuş maalesef 1960'da hayatını kaybetmiştir. Arkadaşlarım, Türk havacılığına önemli katkılar yapan Vecihi Hürkuş vefatının üzerine uzun yıllar geçmesine rağmen unutulmadı. Ona yapılan anti-dürüst davranışlar unutulmadı. Ancak adı Türk havacılığı ile ilgili önemli bir projeye verilerek ölümsüzleştirildi ki bu çok doğru bir hareket. Türk Hava Kuvvetleri'nin pilot yetiştirmek için kullandığı yeni nesil temel eğitim uçaklarına Hürkuş adı verildi. Allah razı olsun. Hürkuş Geliştirme Projesi Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi arasında 2006'da imzalanan protokolle başladı. Hürkuş Sözleşmesi kapsamında 2 adet uçar prototip uçak ve 2 adet yapısal test uçağı geliştirildi. Bunun yanı sıra uçaklara ilişkin yer destek teçhizatı ve yedek malzeme üretimi de gerçekleştirildi. Türkiye'nin ilk temel eğitim uçağı Hürkuş A ilk defa 29 Ağustos 2013'te oldu.
Hürkuş A, Avrupa Havacılık Emniyet Ajansı ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden sertifika alan ilk Türk uçağı oldu. Hürkuş B ise ilk uçuşunu 30 Ağustos 2018'de başarıyla gerçekleştirdi. Uçak Hürkuş A'ya göre daha donanımlı ve daha modern üretilmişti. Ve şu anda da son günlerimizde, yani 2024'te artık Hürkuşlar tamamıyla modern bir şekilde üretilmeye başlandı ve bu Hürkuşlarla ilk Hürkuş C jet uçağının yapımına da başlandı. Arkadaşlarım, Vecihi Hürkuş bu ülkenin yetiştirmiş olduğu en iyi insanlardan biridir. En bilgili insanlardan biridir. Önüne setler konmuştur, yılmamıştır. Önünün bürokrasi engel olmuştur, yılmamıştır. Elinden gelen her şeyi ülkesi uğruna yapmıştır. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomda sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, lütfen, lütfen Nazmi Çora kanalına, YouTube kanalına abone olunuz. Beğendiyseniz beğendi, beğenmediyseniz beğenmedi butonuna basınız. Ve lütfen yorum yazın ki ben de kendimi rahatlıkla değerlendirebileyim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgilerim.